Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz namaz. Hepimiz biliyoruz namaz çok önemli, namaz dinin direği ama ben yine de bu konu hakkında bir video çekmek istedim. Hemen şimdi videomuza geçelim.
Günde 5 vakit namaz kılıyorsanız, eğer 5 vakit namaz kılıyorsanız o zaman sizde de bende de bir meyil var. Dostum daha vaktim var. Öğle namazına daha birkaç saat var, zamanım var. Ve sonra ikindiden 5 dakika önce, aa dostum tamam tamam tamam. Peki sonra ne yapıyorsunuz? Vurkaç namazı kılıyorsunuz. Yere birkaç kere vurup kaçıyorsunuz. Secde yapıyorsunuz. Buna vurkaç namazı denir. Şunun gibi. Sübhan Rabbiyal Ala. Kardiyovasküleri yapıp işinize bakıyorsunuz. Rahat rahat takılan, oturan, restoranda sohbet edenleriniz var. Ya da ne bileyim. Sonra akşam vakti gelince yok yok gökyüzü hala mavi, sıkıntı yok derler. Erteleyip durursunuz. Böyle bir meyil var. Aramızda bazıları var ki yatsı namazını zamanında kılmayalı çok uzun zaman olmuş. Bugün mescitte olduğunuz için kılabiliyorsunuz. Ama böyle olmasaydı gece 12 olurdu, 1 olurdu, 2 olurdu. Bu çok gerçek bir sorun. Allah diyor ki Allah'ın namaz kılanlar diye tarif ettiği insanlar böyle insanlar değildir. Namazlarında istikrarlı olan insanlardır. Başka bir deyişle hayatınız namazın etrafında döner. Namaz sizin hayatınızın etrafında dönmez. Her şey namazın etrafında dönmelidir. Binalardaki sütunları gördünüz mü daha önce? Binalardaki sütunları gördünüz mü? Sütunları hareket ettirebilir misiniz? Hayır, etrafından dolaşmanız gerekir. Mobilya döşeyip düzenlemeler yapmak istediğinizde sütunların yerini değiştiremezsiniz. Çünkü sütunlara bir şey yapmaya kalkıştığınızda ne olur? Bütün bina çöker. 5 vakit namaz günümüzün sütunlarıdır. Onları hareket ettiremezsiniz. Onları bulundukları yerde tutmalısınız. Aksi halde imanınızın temeli, inancınızın binası çökmeye hazır demektir. Onları yerlerinde tutmalısınız. Allah'ın insanlara verdiği tavsiye ya da gerçek namaz ehli olan insanları tanımlarken bahsettiği ilk özellik namazlarındaki istikrardır. Bu da namazları için oldukça belirli, kesin ve metodik bir çizelgeleri var demektir. Daha önce namazın önemiyle ilgili olan dersleri dinlemişsinizdir. Bundan eminim. Sadece gerçekçi olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Özellikle buradaki genç kardeşlerimiz, size söylüyorum. Eğer İslam'a karşı herhangi bir sevginiz varsa, Allah için bir şeyler yapmak istiyorsanız, bu din için bir şey yapmak istiyorsanız ve bu dinle ilgili daha çok şey öğrenme ve bu dine daha çok hizmet etme arzunuz varsa, o zaman size şunu söyleyeyim, bütün bu arzularınız sahte ve samimiyetsizdir. Ta ki sabah ve yatsı namazlarını mescitte kılmak arzusuna sahip olana kadar. Eğer derdiniz bu değilse, hatta bunu yapıp yapmamakla ilgili kendinizi kötü bile hissetmiyorsanız, o zaman gerçekten bizzat İslam'a dair samimi endişeleriniz yok demektir. Çünkü eğer İslam'a hizmet etmek istiyorsanız, önce İslam'a hizmet etmeye hazır ve vasıflı olmalısınız.
Ve evet, imanınız belli bir noktaya gelene kadar bu olmayacak. Ve sabah ve yatsı namazlarınızı istikrarlı hale getirene kadar da iman yerine oturmayacaktır.
Videoyu, animasyonumuzu izlediniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla kanalımızı paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.